Esselamun Aleyküm. Dini anlatımda şühûrü selase yani üç aylar olarak bilinen bu mevsimin girmesiyle birlikte Müslüman ruhları bambaşka bir hava kaplar. Çünkü bu aylar ilahi rahmetin coştuğu aylardır. Diğer vakitlerde iyilik ve ibadetlere on sevap veriliyorsa Recep, Şaban ve Ramazan aylarında gittikçe yükselen bir oranda kat kat fazla sevap verilir. Mesela başka zamanlarda okunan her bir Kur'an harfi için on sevap yazılmaktadır. Recep ayında bu sevap yüz olarak yazılır, Şaban'da üç yüzü aşar, Ramazan'da bine çıkar. Cuma gecelerinde binleri bulur. Kadir gecesinde de otuz bine ulaştığını düşünürsek, üç aylardaki mübarek vakitlerin ahiret ticareti bakımından ne kadar kıymetli bir fırsat olduğunu anlayabiliriz. Bu bakımdan üç aylar pek çok uhrevi faydaları kazandıran ticareti uhreviyenin, ahiret ticaretinin bir kutsi pazarı ve ehli hakikat ve ibadet için mümtaz bir meşheri yani sergisi olarak vasıflandırılmıştır. Bilindiği gibi pazarlar ve fuarlar mühim ticaret yerleri arasında yer alırlar. Haftanın belli bir gününde, belli bir yerde kurulan pazarda insanlar her türlü ihtiyaçlarını karşılarlar. O gün sabahtan akşama kadar pazarın ucuzluğundan istifade etmek mümkündür. Ama o gün pazara gidemeyen bir insan aynı şartlar altında alışveriş yapabilmek için bir hafta beklemek zorundadır. Çünkü pazar bir günlüktür. Aynı şekilde üç aylar da yılda bir defa kurulan ve ahiret ticaretinin yapıldığı pazarlardır. İstifade etmesini bilenler bu pazardan büyük kazançlar sağlarlar. Ahirete yönelik amellerini diğer vakitlere oranla artırırlar. Daha fazla Kur'an okurlar, ilme daha fazla yönelirler. Uykularından kısarak ilim ve tefekküre, ibadet ve İslami hizmetlere daha fazla vakit ayırırlar. Hayırlı işlerde birbirleriyle yarış içine girerler. Böylece bu çok sevaplı ibadet aylarından tam bir istifade ile çıkarlar. Bir manada bu mübarek vakitlerde yapılan manevi hizmetler insanın ebedi hayatı için yapılmış en karlı yatırım olur. Buna karşılık üç ayların fazilet ve kıymetinden haberdar olmayıp da değerlendiremeyenler herkesin istifadesine açık tutulan çok karlı bir ticaretin imkanından mahrum kalmışlar demektir. Bu kimseler aynı imkanı tekrar ele geçirebilmek için bir yıl daha beklemek zorunda kalacaklardır. İşte üç ayların ve bu aydaki mübarek gecelerin büyük bir coşkunlukla ihya edilmesi bu bakımdan da önem kazanıyor. Çünkü bunlar İslam'ın sembolü ve alametlerindendir.
Namazlarda, bilhassa cumalarda ve kandil gecelerinde camilerin müminlerle dolup taşması, radyo ve televizyonda Kur'an ve mevlütlerin okunması, camilerin mahyalarla yani iki minare arasında ışıklı güzel yazılarla süslenmesi, hatta kandil simitlerinin dağıtılması bu İslam sembolü ilan eden huzur verici hadiselerdendir. Böylece bütün müminler ahiret kazancına yöneliyor. Herkes Allah'ın rızası yolunda sonsuz bir yarışa giriyor ve oluşan manevi hava bütün bir topluma huzur veriyor. Bu huzur havasında herkes derecesine göre istifade ediyor. Yapılan ibadetler, okunan Kur'anlar, arşa yükselen ihlaslı dualar, bitip tükenmek bilmeyen bir şevkle devam ettirilen İslami hizmetler, ilahi rahmetin celbine vesile oluyor. Ayrıca sırf Allah rızası için ve ihlasla yapılan bu hizmetler, günahların sefahetlerinin ve zulümlerin kirlettiği manevi havamızı temizliyor. Şu halde her yıl bizlere ikram edilen ve bulunmaz fırsattan istifade etmeliyiz. Bunun için mümin kardeşlerimizle daha sık bir araya gelip sohbetlerde bulunabiliriz. Aramızda Kur'an'ı paylaşıp imkan nispetinde günlük ve haftalık hatimler yapmaya başlayabiliriz. Makbul dua ve zikirleri daha çok okuyabiliriz. İslami eserlerle daha fazla vakit ayırabiliriz. İslam'ın hakikatlerini yayma ve anlatma hususunda daha fazla gayret gösterebiliriz. Bu yolda göstereceğimiz en küçük bir gayret en azından bire yüz netice verecektir. Bu arada üç ayların ve kandil gecelerinin evlerimizde ve aile fertleri arasında ayrı bir mana içinde yaşanması gerektiğini de unutmamalıyız. Çocuklarımız o manevi havayı soluya soluya büyümelidirler. Bunun için mübarek gecelerde onları hediyelerle sevindirip camilere alıştırmak da büyük fayda vardır. Ayrıca sabaha karşı seher vakitlerinde uyanık bulunmaya çalışarak İslam alemi için ve mümin kardeşlerimiz için dualar etmenin fazilet ve kıymeti sonsuzdur. O feyizli vakitte yapılan duaların kabul ihtimali çok kuvvetlidir. Bu bakımdan gerek kendimizin gerekse diğer müminlerin dünya ve ahiret imtihanlarında başarılı çıkmaları için Cenab-ı Hakk'a niyazda bulunmak ve ondan yardım istemek suretiyle hem sıkıntı hem de musibetlere karşı sarsılmaz bir dayanak noktası bulmuş hem de tükenmez bir teselli kaynağına kavuşmuş oluruz biiznillah.